Selamlar dostlar, selamlar reislerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Eğer gününüz kötü geçiyorsa da bu video size ilaç gibi gelecek. Tabii ki bugün Clash Royale oynuyoruz ve sıfırdan efsanevi arenaya çıkma serimizin ise 4. bölümündeyiz. Şimdi sizlerle beraber reislerin büyülü sandığımız ve sandıklarımız var. Önce onları açacağız. Sonra ise maçlar atacağız. Ama tabii ki siz arkadaşlar önden önce kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bu videoyu beğenerek bana moral ve destek vermeyi unutmayın. Öncelikle arkadaşlar altın sandıktan başlayalım. Biraz büyülü sandığı sona saklayalım. Böyle bir gizemli havası olsun. 159 altın, 2 goblino, 2 okçular, 4 milyonlar çok güzel. Bastım ve 3 tane de goblin kulübesi geldi. Kullanmadığımız bir kart. Hemen peşine gümüş sandığımız var, onu açtım. 38 altın, bir bombacı, 4 iskelet. İskeletlerimiz de yükseliyor. Arkadaşlar büyülü sandığı açmadan önce dükkanımızda bir tane ücretsiz altın sandığımız var. Hemen onu da açalım. 173 altın, 2 tane oklar, 3 tane goblinler, 3 tane mızraklı goblinler ve 3 tane de binici. Bir mini Pekka'yı vermedin ya, yazıklar olsun. Arkadaşlar şu an destansı olarak tabii ikisi de cadıyı bekliyoruz. Hemen şöyle arenaya göre ayarlayayım. Tabii ki arkadaşlar cadıyı bekliyoruz. Zaten bundan bir önceki videoyu izlemediyseniz arkadaşlar şu an kartlara koydum. Cadısı olan bir adam bizi yendi. Hemen arkadaşlar buraya gelmişken de şu yükseltmelerimizi yapalım. Bugün de 4 seviye olmayı düşünüyoruz. Aynen büyülü sandık açtıktan sonra açıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki açmadan önce arkadaşlar hemen bir arkadan aşağıdan bir video beğenirseniz abone olursanız çok sevinirim. Basıyorum. Hazır mıyız? Hey sen Mehmet. Mehmet hadi abone ol. Hadi videoyu ben bak. Senin yüzünden arkadaşlarım bekliyor hadi. Hadi. Tamam. Mehmet de abone olduğuna göre arkadaşlar sizler de abone olduğunuza göre büyülü sandığı açtım. 432 altın. 4 milyonlar. 4 şövalye. 4 bu ne lan? 4 4 veriyorsun. Lan. 6 tane alev topu. Ah be, duvar yıkıcıları açtı. Ve dev iskeleti açtı be. 2 tane verdi bir de. Vay diyorsun. O zaman arkadaşlar bugün bir dev iskeletle oynayalım. Yeni kartımızla beraber. Hemen bu da 7 seviye olsun. Ve 4. seviyede olalım. Hayırlı uğurlu olsun. Büyülü öğelerimiz açıldı. Pes royalimiz açıldı. Kutlama zamanı. Büyülü ögeler geldi dedi. Hemen Joker kartlarla tanışma zamanı. Aa, bu bize hediye olarak verdi. Thank you very much bro. Şöyle oklara kullanalım arkadaşlar. Oklara kullanıyoruz.
Hemen geldi şöyle güzel. 10 taneyi saklayacağım Mini Pekka Reis için. Hemen şuradan bu alev topumuzu da yükseltelim. Hemen arkadaşlar dev iskeletimize devimizin yerini alıyoruz. Hemen oklarımızı da yükseltelim. 5 seviye oklar güzeldir. Ve Pes Royal'imiz açıldı arkadaşlar. Hemen buradan 500 altınımızı alalım. Bir tane de taç sandığımız var. Hemen açalım arkadaşlar. 322 altın, 2 tane taş, 3 tane iskeletler. Mezar taşı açıldı. Çok güzel. 2 tane binici ve 16 tane bombacı ne be. 16 tane bombacı ne be. Hemen arkadaşlar bombacımızı da yükseltelim. Ve maçlarımıza başlayalım. Bugün de arkadaşlar 3. arenaya geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Zaten arkadaşlar çıkmasaydı ben buradan cadıyı alacaktım. Hemen arkadaşlar maça geçelim. Bu arada arkadaşlar o maçı ararken de siz de bir kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. 4 seviye Çankinat geldi. Çankinat. Çankinat. Abo Mini Pekka gelmiş lan. Helalsiniz. Lan gidiyoruz. Allah'ım yine gidiyoruz. Tut bakalım koç. Ah oklar atmasaydım iyiydi neyse. Şarjlanır mısın koçum? Neyse. O bayağı vurur arkadaşlar. Hatta ona bir şeyler atmazsa o kuleyi bile alır. Yine ona rağmen alacağım mı lan? Ya sen nasıl bir kralsın ya. Şöyle 5 seviye minyonlarını bir şunu alalım bakalım. Ya bakalım ya sen. Düşük seviyelerde arkadaşlar prensiniz varsa mutlaka kullanın. Gerçekten çok kullanılan bir kart. Bak ya o ona kullanılır mı ya? Hop şarjlandı, bir tane ona vurdu koç. Hop bir de bak ya bak ya öğrenemedi şu çocuk bak. Al tek yediler. Ne oldu şimdi? Abo Valkür attılar. Valkür attı Valkür'e. Yalnız o goblinler deşer bro. Bro goblinler deşer. Al 5 seviye oklarla arkadaşlar ilk maçımızı kazan. Aa! Müthiş yalnız döt oldum. Haberiniz olsun. Müthiş. Böyle dev iskeletlerle alalım. İlk dev iskeletimiz arenaya indi. Oha, dev iskelet mini Pekka'yı aldı. Bu tarihe geçin arkadaşlar bunu.
Şuradan şöyle 5 seviye minyonlarımızı gönderelim. Oğlum dev iskeleti buffladılar mı? Ne yaptılar lan? Ya brom tek yiyorlar işte. Aa, 3 taç yedin ya. Çankinat. Çankinat 3 taç yedin brom. Artı 29 kupa ve gümüş sandık geldi. Bakalım. Açabiliyoruz mu cadıyı? Açamıyoruz. Olsun, sağlık olsun. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bakalım bakalım. Bu sefer Mega Pro geldi. Oo, Mega Pro diyorsun, Türk diyorsun. Şöyle arkadaşlar Türklere özel bol şans gönderelim. Teşekkürler dedi. Evet adam diyorsun. Yalnız Bromo yakından. Oo baba bunların hepsi ikinci seviye. İkinci seviye yandık. Yandık. Eritmeniz lazım koçlar onları hemen. Hayır, hayır vurmasaydın onu. Onu vurmasaydın iyiydi. Tık. Dev iskeletin bombası da çok iyi ya. Oo, bu şeyi tek atıyor. Bir de oklarım varsa brom. Şurayı bir kullanırsan çok çok sevinirim. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bir dahaki hatanda iskelet ordusunu kullanalım. Biraz iksir toplayalım. İksir çok harcadık. Böyle prensi koyalım. Şarjlansın gitsin şuna bir tek atsın ya. Dere dere dere. Aa hızlanmadı lan. Tüh. Keşke biraz daha geriden koysaydım. Tık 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 tık. Gel. Gel. O sol sağdan gidiyor yalnız. Yapma Mega Pro sağdan vuruyor. Mega Pro. Mega Pro yaktın kendini Mega Pro. Oo soldan da yiyor. Allah'ım çıldıracağım. <clears throat> Yalnız o ona tek atar. Vursun ya bir tane vursun. Tek tek atacak mı? Atamadı. Tamam güzel. Ay. Ay brom. Goblin fıçısını ne yaptı? Goblin fıçısını niye saklamadın onu? Mega Pro be. Yapma be. Bak bir tanesi bıç bıçladı seni görüyor musun? Al. <clears throat> Az önce hızlanamamıştı. Şimdi hızlandı. Ne yapacaksın? <clears throat> Kardeşim Valkür geldi artık elimize ya. Yer mi o numarayı baba ya? He? Yer mi o numarayı artık? Bak bak gidiyor koçlar bak. Sen. Okları atmam lazım. İskelet ordusunu atacak. Neyse kuleye vuruyor dev iskelet. Vur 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 koçum vur vur. Zaten bombası da oy! Güzel güzel güzel. Double hasar. Ne double hasar lan? Bayağı hasar verdik. Gelin bakalım siz şuraya. Şöyle bir döneyim. Sizlere o da ona tek attı. Ben de ortadan dev iskeleti yollayayım. Dev iskelet ne yapıyorsun? Dev iskelet.
Hangi birini ok atacaksın? Okey, anladım. Ben bunu buraya gönderdim. Şu ikinci tacı alalım arkadaşlar. 3 tacı alamayacağız gibi hissettim bir an. Ulan vursun prens. Ulan dev iskelet. Ya kızma be Mega Pro be. Ne yaptık, alt üstü maç kazandık ya. Kalbimi kırdın. Olmadı cadımız geliyor arkadaşlar. Kupa yolu ödülü olarak evet. Cadımızı seçiyorum ve cadı açılmış oldu. Cadıyı neyin yerine alsam şimdi onu düşünmemiz gerekiyor. Bir minyonların yerine akar ya. Minyonlar hem cadı arkadaşlar havaya vuruyor. Hem iskelet üretiyor. Hem yere vuruyor. Yani cadı OP bir karakter. Tabii ki düşük levellerde. Yüksek yani arena yükseldikçe arkadaşlar efsanevi hani çıkma oranı fazla olduğu için Mega Şövalye diye bir lanet kart var arkadaşlar. Yani lanet demeyeyim, kendim de kullanıyorum ana hesabımda. Deli dehşet bir kart. Yani durdurmazsan içinden geçer senin. O kadar deli dehşet bir kart. Oo, yandık anam yandık. Madem sağ kuleyi verdik, bizim de sol kuleyi almamız gerekiyor. Adam güzel şey attı yalnız ya. Yalnız lan dev iskeletini de yer ettiler. Ya yapma işte ya. Arabik geldi, Arabik. Suriye. Suriye o cadı alır yalnız seni. Prens atsam mı diye düşündüm de yok be. Zaten o cadı vuracak ona. Tamam. Bu sefer bekliyorum. At lan o şeyi. Hızlanma, hızlanma, hızlanma. Tamam. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Al onu. Bu savunacakmış gibi hissettim arkadaşlar. Bu savunursa biz de ölümüne dalarız. Bak işte olmadı. O işte olmadı. Bir tane tek koçum sen. At hadi, bekliyorum. Ya arkadaş bir de 6 seviye yani, boruda değil ya. Şeyleri saklıyor arkadaşlar. Goblin fıçısını saklıyor. Şunu atalım. Hadi 2 dakika gel. Hızlı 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 gel. Hızlı gel. Geldin. Başladık. Hadi bir tane fake atacağız. Bir tane fake atacağız.
Güzel. Güzel fake yedi. Fake yedi. Ama ona vursaydı iyiydi ya. Yok arkadaşlar, bu bizi deşecek. Almamız gerekiyor. Allah'ım bu da hızlanacak gidecek. Ne yaptım ben? Ben iskelet ordusuna tıkladım. Diyorum arkadaşlar ya, baksanıza. Yani binicinin. Aha bu sefer gidiyoruz. Geliyoruz. Toparla koçumun artık o dev iskelet kuleye vardı. O da artık o dev iskelet kuleye vardı. Artık vardı o dev iskelet. Ben de bu kuleyi sana vermeyeceğim. Şunu şuradan önüne attım. Buradan şunu şu silahşörü buraya yolladım. Hemen peşine goblin fıçısını attım. Deşin onu hadi. Hadi o okları ona atsın. Tamam. Ben de buradan bunu yollayacağım. Ortadan biniciyi atacak. Biniciyi atmadan önce şuraya bir atayım. Hızlansın. Mal lan bu çocuk. Ama bir tane vursa aldı. Aldı. Almış olabilir. Ya bu ne arkadaşım ya. Bu arada aldı arkadaşlar bize. Çok rahat hem de. Yine çok güzel vurduk da yani. Savunamayacağız ki. O ona kilitlendiği zaman bunu buraya atalım. Bunu ana kuleye atalım. Ya o alacak ya ben alacağım. Bastırın lan. Aha. Aha kilitlendiler kuleye. Alıyoruz. Oh be. Ulan en heyecanlı maçım oldu lan. Ulan 600 kupaya da bu kadar zor çıkılmaz arkadaş. 3 tacımız daha geldi, 30 kupa ve yeni arenamız Barbaro Chanao. Hemen gelsin. Ve yeni arenamız görüyorsunuz. Burada da Golem Barbar fıçısıydı herhalde. Barbar variliymiş. Koçbaşı, Barbar Kulübesi, Barbarlaro ve Top. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde büyülü sandık ve kalan diğer sandıklarımızı açtık. Gördüğünüz üzere dev iskeleti çıkardık, cadıyı aldık, oklarımızı seviye atlattık, yeni karakterler çıkarttık. Bu duvar yıkıcılar da bu arada arkadaşlar güzel. Eğer bu çıkarsa kullanın, tavsiye ederim. Maalesef yine benim bebişim gelmedi. Ah bu mini Pekka var ya, beni bitirecek. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Serimizin diğer videosunda ve farklı oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.